Hacı sen bana yan mı baktın?
Yok abi ya.
Ha? Sen, sen bana yan mı baktın?
Yok abi, ne yan bakması?
Ben sana şöyle bir ters adu çekerim var ya.
Şimdi buna biniyorum. <laughs> Ay düştüm ya. Ay düştüm düştüm. Bakın bir ay kafam. Kafam. Ay kafam acıdı lan.
A- abla kaç metre istiyorsun sen? Şuradan bir metre kesiyorum hemen. Şöyle. Ee, evet al. Çıksam şuradan bir çıkabilseydim. Ah, ah, çık, çık, çıktım. Çıkıyorum. Çıkmam lazım. Çıkacağım. Ç- ç- çıkmak. Çıkamadım. Ay yoruldum.
Necmiye gel bak, pilates topu aldım bak hop. Bak şimdi hop. Bununla zayıflayacağım var ya, tığ gibi olacağım.
Şöyle şurayı kaç aman aman aman. <laughs> Düşmedim ki bak.
Hadi yakalamacı oynayalım. Hadi aman aman aman.
Oğlum bir sessiz durun dedim.
Nasıl vuracağım, nasıl vuracağım, böyle mi vuracağım, böyle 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 yapacağım değil mi, böyle mi? Topa.
Ay Allah razı olsun ha. Biraz aşağı kaç. Allah'ını seversin. Az aşağı.
Ben de rap yapmaya başladım. Hadi rapçi olduk biz de, kediler rap yapmayı sever. Rapi yaptık yaptık rapi rap.
Hacı teyze şu kumaşlarını şöyle bir ezeyim de sen de bir rahatla ya. Hmm, şöyle güzelce masaj. Hacı bir çık ya. Abi çekiyorum bak, story yapacağım. Hop atladım içine. <laughs> Tutacağım şimdi. Tutacağım. Tut bunu. Tutamadım. Ne tutuyorum? Tut. Bir durun. Tutamıyorum. Himmet sopayı buldum. Ah düştüm lan, o nasıl? Kardeş sana zahmet bizi şöyle bir fotoğraf çek ha.
Abi biraz daha yakınlaşın.
Heh, iyi mi oğlum? Ha?
Oh vallahi Kemal iyi ki tatile gelmişiz ha. Jacuzzi gibisi yokmuş ya. Oh şöyle yüzümü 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 masaj yapayım. Bunun derecesi iyi değil mi? Üçe mi getirsek ya? Şöyle alttan fokur fokur. Oh şöyle yüzümü yüzümü yüzümü. Vallahi ne kadar güzelmiş. Hmm.
Samet, Samet'le seni çağırıyorlar kalk hele. Samet hadi hadi bakayım Samet. Hadi Samet seni çağırıyorlar. Hadi hop. Hadi sen git Samet, seni çağırıyorlar. Hadi hadi bakayım. Şöyle uzanayım ben de biraz. Ha. Kardeş biraz.
Kaynana kaynana cadı gibi kaynana. Na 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 kaynana kaynana. Oh oh. Yandan oh. Bir sağ vur. Sağ vur diyorum sana. Bak şimdi vur işte. Sol sol sol. He, alttan parkat. Korun korun kapan. Vur şuradan. Ya vur şöyle sağdan vur diyorum ya. Hadi hadi aslanım.
Man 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 yüz masajı çok önemlidir. Gevşersin böyle canım. Ha?
Hmm.
Ne?
Hmm.
Ne?
Hmm.
Ne?
Hmm.
Ne? Mani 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 Money, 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 money. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok. Ay kız çantalarda indirim başlamış, indirim başlamış. Ay indirim oldu, indirim oldu. Gülüyoruz, somurtuyoruz. Gülüyoruz, somurtuyoruz. Gülüyoruz, somurtmuyoruz, hep gülüyoruz. <laughs> Lanet düşman, al sana bombe, al sana, al sana, al sana. Ben düşman mıyım ha? Düşman mıyım? Al, al, al. Abi çekin şunu. Bak bak bak, bak neler yapıyor. Çek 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 çek. Çekin şunu, çekin şunu. Kafasına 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 kafasına. Lan elinde silah var, şeytan doldurur oğlum. Çekil bakayım şuradan. Yaza az kaldı, hemen zayıflamam lazım. Bir iki bir iki bir iki bir iki. Ay çok yoruldum. Ay beni sobeledin ya.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Ay bu nasıl bir şey ya? Lan çok ekşi limonlu. Hmm, bir daha mı yana çok ekşi ya bir daha yalan. Kamil burada benim fizik notlarım vardı ya. Hah bak şurada ya. Allah sınav var oğlum lan. Hoplayalım kardeşler. Hop bidi hop bidi kardeşler. Sıra bende hoppalak. Siyah hadi hoppalak. Hop bidi hop bidi hoppalak. Hoplayalım kardeşler. Zıplayalım kardeşler. Oğlum burası ne böyle ya? Kirpas içinde kalmış bak. Aa, toza bak ya. Iy. Oğlum bak buraları böyle iyice iyice aralarına, aralarını böyle iyice sileceksin ya. Ben korktun mu? Ben, ben sevimli köpek Kösper. <laughs> Kösper'im ben. Hapşı!
Annesi bak ikizleriniz olacak maşallah, nur topu gibi.
Zaten on tane var ama. Hmm. Havayı yakalayacağım. Şimdi böyle hop, havayı yakalayacağım, yakalayacağım, yiyeceğim o havayı. Aa, yakaladım, aa, yakaladım, aa, yakalayamadım. Aa, aha, aha, hava, havayı, havayı yiyeceğim, yiyeceğim bu havayı, yakalayacağım işte yakala. Aa, yakalayamadım ya. Aa, tuttum.
Yukarı aşağı. Aynı diş doktorunun dediği gibi sağa sola bakalım. O bembeyaz olmuş. Biraz daha fırçalayalım hacı. Yukarı aşağı yukarı aşağı. Oo süper, sağa sola sağa sola. Ay ne güzel dişlerim var. Oo. <laughs> Evet sırayı bozmayalım. Sırayı bozmayalım arkadaşlar. Biraz sonra yürüyüşe geçeceğiz. Evet sıraya sıraya sıraya. Hadi bakalım.
Hayırdır kardeş, kime baktın? Hacı dondurma mı o? Ha, dondurma, dondurma, dondurma biraz versene. Biraz versene hadi ne olur ne olur biraz.
Limonluymuş. Çok seviyorum. Ay. Ya bu vanilyalı ya. Sen bana vanilyalı yedirdin ya. Nuri abi geç otur bak anlatayım sana. Geçin Doblo'yu aldık ya, Doblo'yu. İki, iki yerinde boya çıktı ya. Boya yok dedilerdi. Boya çıktı geride. Seni seni işe gitmemiş hala yatıyor baksana Allah aşkına. Kalk lan kalk. Anam. Babalık demek böyle bir şey. Evladını böyle sırtında taşırsın ha.
Alo? Alo? Alo, sesim geliyor mu? Alo? Alo, bak kime diyorum? Alo?
Can, canım kuşum bak ben seni yemeyeceğim. Abi sen böyle otur tamam mı canım kuşum? Ha, sen böyle otur. Hi, hiçbir yere de gitme. Gelsene buraya. Ya bak kaçma diyorum gel. Ya buraya gelsene kaçma diyorum. Bak. Ka- Aha bak bu taraftan gelmiş. Kaçma diyorum kaçma kaçma. Ay, yakaladım. Abla bir yumurta ver ya. Yok sana yumurta. Bir tane yumurta ver canım çekti ne olacak Allah aşkına ya.
Yok yumurta yumurta.
Bir, bir tane yumurta ver.
Ne oluyor lan burada?
Ay, ay ay tamam istemiyorum istemiyorum.
Ne oluyor lan burada?
Bırak beni. Acun Bey kutuma gidiyorum. Ana kutumdan kedi çıktı ya. Ay ben bu kedi istemiyorum. Git.
Hocam üstleri ellemeyelim. E, ellemeyelim yeter. Kısalığı yeter. Yeter yeter. Allah aşkına yanlardan alabiliriz. Evet biraz yanlardan alalım. Evet o yan değildi ya. Diğer yan olacaktı.
Koçum borcun kabardı bak. Bir yoğurt, iki ekmek, üç sucuk, dört patates, beş çokomel. Bunların parasını daha getirmedin. Ay başına kadar başka bir şey de vermem sana ha.
Siz yemeğinizi yiyin. Yiyin. Ben gölgelik yapıyorum size. Sorun yok. Siz yemeğinizi yiyebilirsiniz. Şöyle gölgelik gölgelik.
Enişte iyi yedik ya. Vallahi iyi yedik, şu göbeğe bak. Oy.
Ana gene sobelendim ya. Gene buldular beni ya. Hmm. Ben annenlere gitmek istemiyorum Lütfü. Gitmeyeceğim dedim.
Hayatım sakin ol. Tamam sakin ol. Gitmeyeceğiz diyemem ama. Ah Mehmet geldi bak bizi almaya geldi şimdi onlarla gideceğiz tamam mı? Ha? Dönülmez akşamın ufkundayım. Allah aşkına bak bak hareketlere bak hele bak. Koca adamsın yakışıyormuş şu hareketlere bak. Allah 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 Allah.
Selma bir dakika bir dakika kapatma. Hep senin yüzünden. Nerede o? Hepsi senin yüzünden. Hepsi, hepsi senin yüzünden. Bu terlik yüzünden hepsi hepsi. Al işte terliğini.
Kü küstün mü sen bana ha? Hı hı. Küstün mü sen bana? Küsmemiş olabilirim. <laughs> Ben köpeğim, elmayı yemem. E, elma ye, yer miyim? Yemem. Ye, yedim, yemem, yemem. Ye, yiyorum, ye, yiyeceğim, yemiyorum. Ya ben köpeğim. Hepinizi ısırırım ha. Çekilin bakayım.
Ya bırak Allah'ını seversen. Gıdı gıdı gıdı.
<laughs> Ya dur Allah aşkına ya. Bir ciddi yapacaktık ya.
Karpuz benim kardeşim. Karpuzumu kimseye vermem ha. Benim karpuzum ya. Ben aldım kendi paramla. Üstüne de otururum, kuluçka gibi otururum yani. Kimseye de vermem yani ya.
Çekil git ya. Git. Yalnız kalmak istiyorum ben. Çekil dedim.